Merhaba sevgili öğrenciler. Bugünkü dersimizde sıfatlar konusuyla ilgili bir etkinlik yapacağız. Ama öncesinde sıfatlar konusunu kısaca hatırlayalım. Sıfat, adları niteleyen veya belirten sözcüklerdir. Bir sözcüğün sıfat olabilmesi için adın önüne gelerek onu nitelemesi veya belirtmesi gerekir. Yaşlı adam pazar çantasını titrek elleriyle tutuyordu. Bu cümledeki yaşlı sözcüğü adam ismini niteleyen, onun özelliklerini belirten bir niteleme sıfatıdır. Yemekte bu masaya dört kişi oturacak cümlesinde ise bu sözcüğü masa ismini işaret yoluyla belirten bir sıfattır. Niteleme sıfatları bir adı, durum, şekil, biçim, renk yönüyle niteleyen sözcüklerdir. Niteleme sıfatları ada sorulan nasıl sorusunun cevabı olan sözcüklerdir. Küçük çocuk bizi görünce yanımıza geldi. Gökyüzünü aniden kapkara bulutlar kaplamıştı. Cümlelerinde küçük ve kapkara sözcükleri önüne geldiği adların nasıl olduğunu gösterdiği için niteleme sıfatıdır. Bu sözcüklerin niteledikleri ada sorulan nasıl sorusuna cevap olduklarına dikkat edelim. Nasıl çocuk? Küçük çocuk. Nasıl bulutlar? Kapkara bulutlar. Belirtme sıfatları, adları, işaret, sayı, soru, belgisizlik yönüyle belirten sıfatlardır. İşaret sıfatı, adları işaret yönüyle belirten, onlara işaret eden sözcüklerdir. Bu, şu, o, öteki, beriki, öbür sözcükleri Türkçe'de kullanılan işaret sıfatlarındandır. Bu kitabı senin için aldım cümlesinde bu sözcüğü kitap ismini işaret yönüyle belirten bir işaret sıfatıdır. Belgisiz sıfat, adları belirtirken kesinlik bildirmeyen sıfatlardır. Bir, birkaç, birçok, çoğu, kimi, bazı, bütün, tüm, başka, bir takım, her, hiçbir, herhangi. Bu sözcükler Türkçe'de en çok kullanılan belgisiz sıfatlardır. Bu konuyla ilgili birkaç kitap okumuştum. Bu cümledeki birkaç sözcüğü kitap adını sayı yönüyle ama kesin olmayacak biçimde belirtmiştir. Dolayısıyla birkaç sözcüğü belgisiz sıfattır.
Soru sıfatı, adları soruyla belirten, yani adları anlamca tamamlayan soru sözcükleridir. Soru sıfatların cevabı yine sıfattır. Nasıl, kaç, kaçıncı, kaçar, hangi, ne kadar, ne gibi soru sözcükleri Türkçe'de kullanılan soru sıfatlarındandır. Sen tatilde kaç kitap okumuştun? Bu cümlede kaç soru sözcüğünün kitap adını belirttiğini görüyoruz. Bu soru sözcüğüne verilebilecek beş kitap cevabının sıfat olması bize bu soru sözcüğünün de sıfat olduğunu gösterir. Sayı sıfatı varlıkların sayılarını gösteren, onları sayı yönüyle belirten sözcüklerdir. Sayı sıfatları üleştirme sayı sıfatı, kesir sayı sıfatı, asıl sayı sıfatı ve sıra sayı sıfatı olmak üzere dört grupta incelenir. Sevgili öğrenciler, şimdi sıfatlarla ilgili bazı cümleleri birlikte değerlendirelim. Güzel kitapları hemen alırım cümlesinde güzel sözcüğü kitap ismini nitelik yönünden belirten bir niteleme sıfatıdır. Akıllı insanlar kendine güvenir cümlesinde ise akıllı sözcüğü insanlar ismini nitelik yönüyle belirten bir niteleme sıfatıdır. Bu kitabı ben aldım cümlesinde bu sözcüğü kitap ismini işaret yoluyla belirten bir işaret sıfatıdır. Hangi konuyu işleyeceğiz cümlesinde hangi soru sözcüğü konu ismini soru yoluyla belirten bir soru sıfatıdır. Bu işte yüzde yirmi kar var cümlesinde bu sözcüğü işte ismini işaret yoluyla belirten bir işaret sıfatıdır. Yine aynı cümlede yüzde yirmi sözcükleri kar ismini sayı yoluyla belirten bir sayı sıfatıdır. Birkaç arkadaş dışarıda bekliyor cümlesinde birkaç sözcüğü arkadaş ismini kesin olmadan belirten bir belgisiz sıfattır. Bir gün yine karşılaşırız cümlesinde bir sözcüğü gün ismini kesin olmadan belirten bir belgisiz sıfattır. Bu çantayı ancak iki kişi taşıyabilir cümlesinde bu sözcüğü çanta ismini işaret yoluyla belirten bir işaret sıfatıdır.
Yine aynı cümlede iki sözcüğü kişi ismini sayı yoluyla belirten bir sayı sıfatıdır. Öğrencilere ikişer kitap verildi cümlesinde ikişer sözcüğü kitap ismini sayı yoluyla belirten bir sayı sıfatıdır. Kimsesiz çocuklara yardım edelim cümlesinde kimsesiz sözcüğü çocuklar ismini niteleyen bir niteleme sıfatıdır. Bütün öğrencileri bahçeye çıkarmışlar cümlesinde bütün sözcüğü öğrenciler ismini kesinliğe bağlamadan belirten bir belgisiz sıfattır. Kaçar gün kaldın şehirlerde cümlesinde kaçar soru sözcüğü gün ismini soru yoluyla belirten bir soru sıfatıdır. Evet sevgili öğrenciler, şimdi de sıfatlarla ilgili örnek soruları çözeceğiz. Aşağıdakilerin hangisinde bir varlığın niteleyici kelime kullanılmamıştır? Bu soruda bizden niteleme sıfatı olmayan seçeneği bulmamız istenmektedir. A seçeneğindeki dürüst insanlar her zaman kazanırlar cümlesinde dürüst sözcüğü, B seçeneğindeki sevdiklerine sık sık güzel hediyeler alırdı cümlesinde güzel sözcüğü, D seçeneğindeki iyi yürekli insanlar yetiştirmek zorundayız cümlesinde ise iyi yürekli sözcükleri bir varlığı niteleyen niteleme sıfatlarıdır. C seçeneğinde ise herhangi bir niteleme sıfatı kullanılmamıştır. Aşağıdakilerden hangisinde sayı sıfatı kullanılmamıştır? A seçeneğindeki bir saat süre yeterli olur mu cümlesinde bir sözcüğü, B seçeneğindeki ikinci soruyu çözemedin cümlesinde ikinci sözcüğü, D seçeneğinde üç yıldan beri arkadaşımı görmemiştim cümlesinde üç sözcüğü, isimleri sayı yoluyla belirten birer sayı sıfatıdır. C seçeneğinde ise herhangi bir sayı sıfatı kullanılmamıştır. Sevgili öğrenciler, sıfatlarla ilgili etkinliğimizin sonuna geldik. Bir başka etkinlikte görüşmek üzere. Hoşça kalın.